Bir gün Hazreti Ali'ye iki kişi gelir. Biri diğerini şikayet eder. Ey Ali, bu adam benden borç aldı ama geri ödemedi. Diğeri ise itiraz eder. Hayır, ben kimseden borç almadım. Hazreti Ali ikisine de bakar ve şöyle der. Sizden biri yalan söylüyor ama ben hanginizin doğru olduğunu bilemem. Ancak Allah bilir. O halde Allah'ın adaletine bırakalım. Adamlar gider ama birkaç gün sonra borcu inkar eden adam pazarda yere yığılır. İnsanlar yanına koştuğunda elinde bir altın kese vardır. Ölmeden önce fısıldar, hakkını yediğim adamın altınları, onları ona verin. Ve böylece Allah'ın adaleti gecikse de tecelli eder. Bir gün yaralı bir kuş Hazreti Süleyman'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Hazreti Süleyman dervişi hemen huzuruna çağırtır ve ona sorar. Bu kuş senden şikayetçi, neden kanadını kırdın? Derviş kendini savunur. Sultanım, ben bu kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı, yanına kadar gittim, yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı. O esnada kanadı kırıldı. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner ve der ki, bak, bu adam da haklı. Sen niye kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış. Sen hakkını savunabilirdin. Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun. Kuşun kendisini savunması Hazreti Süleyman'ı da şaşırtır. Efendim, ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsaydı hemen kaçardım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez, bunlar Allah'tan korkarlar diye düşündüm ve kaçmadım. Hazreti Süleyman bu savunmayı doğru bulur ve kıssanın yerine getirilmesini ister. Kuş haklı, hemen dervişin kolunu kırın diye emreder. Yaralı kuş o anda, efendim, sakın öyle bir şey yaptırmayın diyerek öne atılır. Neden diye sorar Hazreti Süleyman. Kuş sebebini şöyle açıklar. Efendim, dervişin kolunu kırarsanız, kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi mi, bunun üzerindeki derviş hırkasını çıkartın. Çıkartın ki, benim gibi kuşlar bundan sonra aldanmasın. Bir gün Hızır aleyhisselam, hamamda yıkanan bir ihtiyarın yanına yaklaşmış. İhtiyar kendi kendine yıkanmaktaymış. Hızır aleyhisselam demiş ki, ey ihtiyar, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin, şimdi şu gençler de sana yardım ederlerdi. İhtiyar adam şöyle cevap vermiş, ben gençliğimde yaşlılara yardım ederdim ama zamane gençliği şimdi yardım etmez olurmuş. Hızır aleyhisselam bir taraftan ihtiyar adamın sırtını keselerken bir taraftan da konuşmaya devam etmiş. Demek ki yaptığın yardımlardan dolayı Allah'ın sevgisini kazanamamışsın. Yoksa ettiğin o hayrı neden görmeyeceksin ki? İhtiyar adam şöyle demiş, eğer yaptığımı Allah cezce için yapmasaydım, onun sevgisini kazanmasaydım, Allah bugün sırtımı Hızır'a keseletir miydi? Hızır aleyhisselam, Duyduklarına oldukça şaşırmış. Allah'ım demiş, bana verdiğin, seni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yok, bu nasıl olur? Yüce Allah şöyle buyurmuş, ey Hızır, biz, bizi sevenlerin listesini sana verdik, ancak bizim sevdiklerimizin listesi bizim yanımızdadır. Allah'ım, bizi de sevdiklerinin listesine dahil eyle. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken Hazreti Ebu Bekir yanındaydı. Çöldeki uzun yolda bir ara peygamberin ayakkabısı yırtıldı, ayağı kanadı. Hazreti Ebu Bekir hemen kendi ayakkabısını çıkardı. Ya Resulallah bunları giy dedi. Peygamber, sen ne yapacaksın diye sordu. Ebu Bekir, benim için senin rahatın yeter diyerek yalın ayak yürümeye başladı. Güneş yakıyordu ama Ebu Bekir'in yüzünde tebessüm vardı. Peygamber, ey Ebu Bekir neden bu kadar mutlusun dedi. Ebu Bekir, seninle bu yolda olmak bana cennetten bir bahçe diye cevap verdi. O sevgi hicretin her adımında ümmete ışık oldu. Hazreti Halid bin Velid Mekke'nin en büyük savaşçılarından biriydi. Uhud Savaşı'nda müşriklerin ordusunu yönetti, Müslümanlara karşı zafer kazandı. Ama bir gün çöldeki bir çarpışmadan dönerken kalbi huzursuzdu. Bu kadar savaş ne için diye düşündü. O gece rüyasında karanlık bir vadiden aydınlık bir ovaya çıktığını gördü. Uyandığında bu İslam olmalı dedi. Hemen Medine'ye koştu, Peygamber Efendimizin huzuruna vardı. Beni affet, yanlış yoldaydım diyerek başını eğdi. Peygamber, hoş geldin Halid, Allah seni Seyfullah, Allah'ın kılıcı kıldı dedi. O günden sonra Hazreti Halid, İslam için savaşlara girdi. Yenilgi yüzü görmedi. Kibiri kırılmış, imanı zafer olmuştu. Hazreti Ebu Hureyre, Peygamber Efendimizin vefatına kadar yanında kalan sahabelerden biriydi. Fakirdi, çoğu zaman aç kalırdı. Bir gün Medine'de mescidin önünde oturuyordu. Karnı öyle açtı ki ayakta duramadı. Hazreti Ebu Bekir geçti. Ne yapıyorsun diye sordu. Ebu Hureyre, peygamberin hadislerini ezberliyorum dedi. Açlığını gizledi. O sırada Peygamber Efendimiz geldi. Ebu Hureyre'nin halini fark etti. Evime gel dedi. Bir tabak hurma getirdi. Ebu Hureyre yedi ama aklı hala hadislerdeydi. Ya Resulallah, bir hadis daha öğret diye yalvardı. Peygamber tebessüm etti. Kim Allah için sabrederse o ona yeter. Ebu Hureyre o açlıkla 7000'den fazla hadis ezberledi, ümmete miras bıraktı. Hazreti Zeyd, küçük yaşta köle olarak Mekke'ye getirilmişti. Peygamber Efendimiz onu gördü, özgürlüğüne kavuşturdu ve evlat edindi. Yıllar geçti. Bir gün Zeyd'in ailesi onu buldu. Babası ve amcası, oğlumuzu geri alacağız diyerek geldiler. Hazreti Zeyd'e, bizimle gel, özgürce köyüne dön dediler. Zeyd, Peygamber Efendimiz'e baktı ve hayır dedi. Beni kölelikten kurtaran bu zatın yanından ayrılmam. Babasının şaşırdı. Neden bir kölenin hayatını seçiyorsun? Zeyd cevap verdi. O bana Allah'ı öğretti. Bu özgürlükten büyük ne var? O gün Hazreti Zeyd'in vefası ümmete örnek oldu. Sonraları Muta Savaşı'nda şehit düştü. Peygamber Efendimiz, Mekke'den Medine'ye hicret ederken müşrikler peşindeydi. Hazreti Ebu Bekir ile Sevr mağarasına sığındılar. Müşrikler yaklaştı, ayak sesleri mağaranın girişinde yankılanıyordu. Hazreti Ebu Bekir korktu ama kendisi için değil, peygamber için.
"Ya Resulallah, bizi görürlerse seni öldürürler" diye fısıldadı. Peygamber Efendimiz sakinlikle, "Üzülme, Allah bizimle" dedi. O an Hazreti Ebu Bekir gözlerini kapadı, dua etti. Müşrikler mağaranın ağzına geldi ama bir örümcek ağ örmüş, güvercinler yuva yapmıştı. "Burada kimse yok" dediler ve gittiler. Hazreti Ebu Bekir gözyaşlarıyla "Allah'ın lütfu bu" dedi. O sadakat ümmetin kurtuluşuna vesile oldu. Hazreti Ayşe, Peygamber Efendimizin eşi ve ümmetin annesiydi. Bir gün Medine'de bir adam mescide geldi. "Ey Ayşe" dedi, "Peygamberin bir sözünü anlamadım. Malı infak et, fakir kalma. Ama ben verirsem elimde bir şey kalmaz." Hazreti Ayşe tebessüm etti ve bir hurma dalı aldı. Daldaki hurmaları tek tek ayırdı, adama uzattı. "Al, ye." Adam yedi ama dal hala elindeydi. Hazreti Ayşe, "Gördün mü?" dedi. "Hurmalar gitti ama dal kaldı. Malını Allah için verirsen bereketi sende kalır." Adam, "Anladım" diyerek gözleri dolu dolu ayrıldı. O günden sonra cömertçe vermeye başladı ve hiç fakir düşmedi. Hazreti Ayşe'nin bilgeliği bir hurma dalıyla ümmete ders olmuştu. Hazreti Ömer, halifeyken bir gün Şam'a gitmek için yola çıktı. Yanında bir deve vardı ama Ömer deveye binmek yerine yaya yürümeye başladı. Hizmetçisi şaşırdı. "Ey halife, neden deveye binmiyorsun?" Hazreti Ömer, "Bu deve ümmetin malı" dedi. "Benim için değil, ihtiyaç sahipleri için." Yolda bir fakir deveyi gördü ve "Beni köyüme götürür müsün?" diye sordu. Hazreti Ömer hemen deveyi ona verdi. "Bin, senin ihtiyacın benden fazla." Kendisi çöldeki sıcakta yürümeye devam etti. Hizmetçi, "Ama sen halifesin" deyince Ömer gülümsedi. "Halifelik halka hizmettir, kendine değil." Fakir köyüne vardığında dua etti. Allah Ömer'e rahmet etsin. Peygamber Efendimizin vefatından sonraki günlerdi. İslam ümmeti büyük bir yas içindeydi. Hazreti Ebu Bekir ilk halife olarak seçilmişti. Omuzlarında ağır bir yük vardı. Bir yandan Müslümanları bir arada tutmaya çalışıyor, diğer yandan Medine'nin çevresinde isyan çıkaran kabilelerle uğraşıyordu. O günlerde çöldeki bir kabileden haber geldi. "Vergi vermeyeceğiz, İslam'dan döndük." Hazreti Ebu Bekir bu haberi alınca sessizce mescide yürüdü ve sahabeleri topladı. Bazıları, "Ya Ebu Bekir, henüz güçsüzüz, bırakalım bu kabileleri" dedi. Ama Hazreti Ebu Bekir ayağa kalktı, gözleri dolu dolu. "Peygamberin yolundan bir adım bile geri dönersem bu ümmeti nasıl bir arada tutarım? Vergi değil, iman meselesi bu." Kararını verdi. Küçük bir ordu hazırladı ve komutanlığına Hazreti Ali'yi atadı. Çöldeki kabileye haber gönderdi. Ya İslam'a dönersiniz ya da Allah'ın hükmüyle karşılaşırız. Ordu Medine'den yola çıktı. Çöldeki kavurucu sıcakta günlerce yürüdüler. Kabile lideri onları görünce alay etti. "Bu kadar az kişiyle mi geldiniz?" Hazreti Ali cevap verdi. "Bizim gücümüz sayıdan değil Allah'tandır." Savaş başladı. Müslümanlar azdı ama imanları dağlar gibiydi.
Kabile kısa sürede yenildi. Liderleri Hazreti Ali'nin önüne getirildi. Adam titriyordu. "Bizi öldürecek misiniz?" Hazreti Ali, "Hayır" dedi. "Size peygamberin merhametini göstereceğiz. Tövbe edin, kardeşimiz olun." Kabile lideri şaşırdı. O an diz çöktü, gözyaşlarıyla "Eşhedü en la ilahe illallah" dedi. Medine'ye döndüklerinde Hazreti Ebubekir bu haberi alınca secdeye kapandı. "Allah'ım" dedi, "beni dostun Muhammed'in yolundan ayırma." O gün çöldeki bir gözyaşı ümmetin birliğini kurtarmıştı. Hazreti Bilal Mekke'de köleydi. Müslüman olduğunu duyunca efendisi Ümeyye bin Halef öfkeden deliye döndü. "Bu dinden dön" diye bağırdı. Bilal sustu. Sadece "Ahad, ahad, Allah birdir" diyordu. Ümeyye onu çöldeki kızgın kumlara yatırdı, göğsüne kocaman bir taş koydurdu. Güneş yakıyor, taş bedenini eziyordu. Müşrikler ilahlarından vazgeç diye baskı yaptı ama Bilal'in dudaklarından tek söz çıkıyordu. Ahad, ahad. Günlerce işkence sürdü. Bir gün Hazreti Ebubekir oradan geçti. Bu hali gördü. Hemen Ümeyye'ye koştu. "Bilal'i bana sat" dedi. Tüm servetini verdi, Bilal'i özgür kıldı. Bilal ayağa kalktığında göğsü yara içindeydi ama gözleri parlıyordu. İlk sözü şu oldu: "Allah'a şükür imanım baki." Yıllar sonra Kabe'nin üstünde ilk ezanı o okudu. Sesi gökyüzünü titretti. Adaletiyle meşhur Hazreti Ömer, ezanın okunmasıyla birlikte camiye yönelmişti. Arkasından gelen küçük bir çocuk, Hazreti Ömer'i geçip hızlı adımlarla ilerledi. Hazreti Ömer, çocuktaki bu telaşın neden kaynaklandığını merak etti. İçinden, acaba bir derdi, bir sıkıntısı mı var diye geçirdi. Hemen yetişip, "Yavrum hayırdır, telaşlı telaşlı nereye gidiyorsun?" diye sordu. Hazreti Ömer'i tanımayan çocuk, "Camiye gidiyorum amca." Hazreti Ömer şaşırmıştı. Zira çocuk çok küçüktü. Hazreti Ömer hayretini gizlemeyerek çocuğa şöyle dedi: "Yavrum, sen daha küçüksün. Namaz sana farz değil, bu kadar telaşa gerek yok ki." Çocuk, Hazreti Ömer'in bu sözüne katılmadığını belirten bir tavırla cevap verdi. "Amca, amca, bu işin büyüğü küçüğü olmaz. Daha dün mahallemizde bir çocuk öldü. Üstelik o benden de küçüktü. Ölüm denen gerçeğin büyük küçük ayırdığı yok. O yüzden her yaşta buna hazır olmak gerek. Hem bu yaşta namaza alışmazsam büyüyünce zor gelebilir."
Yıl 680, Muharrem ayının 10. günü, Fırat Nehri'nin kıyısında Hazreti Hüseyin ve ailesi çöldeki bir ordunun karşısında duruyordu. Emevi halifesi Yezid'in askerleri 4000 kişilik bir güçle suyu kesmiş, Hazreti Hüseyin'in kampını abluka altına almıştı. Çocuklar susuzluktan ağlıyor, kadınlar gözyaşlarını gizlemeye çalışıyordu. Ama Hazreti Hüseyin, dedesi Peygamber Efendimizin torunu olarak dimdik ayaktaydı. Yezid'in komutanı Ömer bin Sa'd ona bir mektup gönderdi. Biat et, teslim ol, kurtul. Hazreti Hüseyin mektubu okudu, sonra yırttı. Yanındaki sahabelere döndü. Ben zalime boyun eğmem, bu dedemin davasına ihanettir. 3 gün boyunca su yoktu ama imanları eksilmedi. Çöldeki son gece Hazreti Hüseyin çadırları tek tek gezdi. Küçük kızı Sakine'ye sarıldı. Kızcağız, baba su yok mu diye sordu.
Hüseyin'in gözleri doldu ama sabret, Allah bize cennetinde su verecek dedi. Sabah olduğunda savaş kaçınılmazdı. Hazreti Hüseyin atına bindi, elinde kılıcıyla düşmana seslendi. Bizi öldürebilirsiniz ama hakikati susturamazsınız. İlk ok onun atını vurdu, Hüseyin yere düştü. Etrafını saran askerler bir bir saldırdı. O gün 72 yakınıyla birlikte şehit edildi. Kanları çöle aktı ama Fırat suskundu. Son nefesinde Allah'ım şahidim sensin dedi. Kerbela bir yenilgi gibi göründü ama öyle değildi. Hazreti Hüseyin'in direnişi yüzyıllar boyunca Müslümanlara adalet ve cesaret dersi oldu. Yezid'in ordusu dağıldı ama Hüseyin'in adı sonsuza dek yaşadı. Mekke'nin kavurucu sıcağında Kureyş'in ileri gelenleri bir kez daha toplanmıştı. Amaçları Hazreti Muhammed'i susturmaktı. O gün Peygamber Efendimiz Kabe'nin yanında namaz kılıyordu. Ebu Cehil eline bir deve işkembesi aldı ve alay ederek peygamberin üzerine attı. Müşrikler kahkahalarla güldü ama o an bir adam kalabalığı yararak geldi. Hazreti Hamza, Mekke'nin en cesur savaşçısı Aslan Kaplı Hamza bin Abdülmuttalip. O peygamberin amcasıydı ama henüz Müslüman değildi. Avdan dönmüştü, yayı omzunda, gözleri öfkeden alev alevdi. Bir köle kadın koşarak ona yetişmiş ve yeğenine yapılanı gördün mü diye sormuştu. Hamza olup biteni öğrenince doğruca Kabe'ye yöneldi. Ebu Cehil'i buldu ve sen misin benim yeğenime hakaret eden diye gürledi. Elindeki yayı öyle bir vurdu ki Ebu Cehil'in başı yarıldı, kanlar içinde yere serildi. Müşrikler şaşkına döndü, kimse Hamza'ya karşı duramazdı. Ama asıl şaşırtıcı olan o gece yaşananlardı. Hamza evine döndüğünde huzursuzdu, yaptığını düşünüyordu, yeğenini korumuştu ama bu sadece aile bağı için miydi? Yoksa kalbi başka bir şey mi söylüyordu? Gecenin sessizliğinde dua etti. Allah'ım eğer bu din haksa kalbimi ona aç. O an bir nur doldu içine. Sabah olduğunda Peygamber Efendimizin yanına koştu ve şehadet getiriyorum, ben Müslümanım dedi. Peygamberin gözleri doldu, hoş geldin ya Hamza diyerek ona sarıldı. O gün İslam'a öyle bir güç katıldı ki müşrikler artık daha temkinliydi. Hazreti Hamza cesaretiyle Bedir'de, Uhud'da destan yazdı. Uhud'da şehit olduğunda bile düşmanları ondan korkuyordu. Mekke'nin aslanı imanla sonsuz bir kahraman olmuştu.
Bir zamanlar bir şehirde zengin bir tüccar yaşarmış. Ramazan ayı geldiğinde her gün oruç tutar. Fakat iftar vakti yaklaşırken sabırsızlanıp hizmetçilerine bağırırmış. Çabuk sofrayı kurun. Bir gün evine yaşlı bir derviş misafir olmuş. İftar vakti geldiğinde tüccar yine hizmetçilere söylenmeye başlamış. Derviş sessizce izlemiş ve sonra sormuş. Efendi, oruç tuttun ama açlığın sana ne öğretti? Tüccar şaşırmış. Ne öğretecek? Acıktım, sabrettim, şimdi yemek istiyorum. Derviş tebessüm etmiş ve demiş ki, açlık sana fakirin halini anlamayı öğretmedi mi? Sabır sana öfkeni yenmeyi göstermedi mi? Oruç mideyi boş bırakmak değil, kalbi doldurmaktır. Senin ise miden dolmadan kalbin boş kaldı. Tüccar bu sözleri duyunca durmuş, düşünmüş. O Ramazan'dan sonra iftar sofralarını daha sakin karşılamış, fakirlere daha çok yardım etmiş ve sabrın gerçek anlamını keşfetmiş.
Hazreti Ömer, halifeliği döneminde bir Ramazan günü Medine'de halkın halini kontrol etmek için dolaşıyormuş. İftar vakti yaklaşırken bir evden çocuk ağlamaları duymuş. Kapıyı çalıp içeri girdiğinde bir anne ve birkaç küçük çocukla karşılaşmış. Annenin önünde bir tencere kaynıyormuş ama içinde sadece su varmış.
Çocuklar açlıktan ağlıyormuş. Hazreti Ömer, bu tencerede ne var diye sormuş. Anne mahcup bir şekilde, çocuklarım aç, onlara yiyecek bulamadım. Tencerede su kaynatıyorum ki bir şey pişiyor sansınlar da sussunlar demiş. Hazreti Ömer bunu duyunca hemen kalkmış ve devlet hazinesine gitmiş. Oradan bir çuval un, yağ ve hurma almış. Çuvalı sırtına yüklenmiş. Yanındaki yardımcısı, ey müminlerin emiri, bırak ben taşıyayım demiş. Hazreti Ömer ise, hayır, bu yükü ben taşımalıyım. Kıyamet gününde bu ailenin açlığı benden sorulur diyerek yardımı kendi sırtında götürmüş. Eve vardığında erzakı anneye teslim etmiş. Kadın, Allah senden razı olsun diyerek dua etmiş. Hazreti Ömer çocuklarla oturmuş, onların yemek yiyip gülüşmeye başladığını görünce içten bir huzur hissetmiş. Oradan ayrılırken Ramazan birimizin açken diğerimizin tok yatmaması gereken bir aydır diye düşünmüş.
Bir zamanlar bir köyde bilge bir adam yaşarmış. Bu adam her gün sabah erkenden kalkar, köyün dışındaki dikenli bir patikadan geçerek nehir kenarına gidermiş. Orada dua eder, düşünür ve geri dönermiş. Köylüler bunu garip bulur. Çünkü nehir kenarına giden daha düzgün ve rahat bir yol varken, bilge neden dikenli patikayı tercih edermiş, anlam veremezlermiş. Bir gün genç bir delikanlı dayanamayıp bilgeye sormuş, "Üstadım, neden her gün bu dikenli yoldan gidiyorsunuz? Ayağınız kanıyor, üstünüz yırtılıyor. Oysa diğer yol hem kısa hem de kolay." Bilge gülümsemiş ve demiş ki, "Evladım, dikenli yol bana bir şeyi hatırlatır. Hayat her zaman rahat değildir. Dikenler zorlukları temsil eder. Eğer hep kolay yolu seçersem, zorlukla karşılaştığımda ne sabretmeyi bilirim ne de şükretmeyi. Bu yol bana her adımda sabrın ve tevekkülün değerini öğretir. Üstelik dikenler arasında gizli çiçekler bulurum. Zorlukların arasında saklı güzellikleri görmeyi öğrenirim." Delikanlı düşünceli bir şekilde başını sallamış. O günden sonra o da zaman zaman dikenli yoldan geçmeye başlamış ve fark etmiş ki gerçekten de dikenlerin arasında küçük, narin çiçekler varmış. Bunları ancak yavaşlayıp dikkatle bakınca görebiliyormuş.
Bir zamanlar uzak bir dağ köyünde yaşayan fakir ama iyi kalpli bir adam vardı. Adı Yusuf'tu. Yusuf her gün şafak vakti uyanır, namazını kılar ve köyün küçük camisine giderdi. Orada caminin eski lambalarını temizler, kırık camlarını tamir eder ve avluyu süpürürdü. Kimse ona bu işi yapmasını söylememişti. O, bunu Allah'a olan sevgisinden yapardı. Köyde bir gün büyük bir fırtına çıktı. Rüzgar evlerin çatılarını uçurdu, yağmur tarlaları sular altında bıraktı. Elektrikler kesildi ve köy karanlığa gömüldü. İnsanlar korku içinde evlerine sığındı. Ama Yusuf o gece camiye gitmekten vazgeçmedi. Elinde küçük bir fenerle yola çıktı. Fırtına yüzünden kimse ona eşlik etmedi ama o aldırmadı. Camiye vardığında lambaları yakmak için son kalan gazı kullandı. O gece caminin minik ışığı köyün tek umut kaynağı oldu. Fırtına dinerken köylüler caminin pencerelerinden sızan o zayıf ışığı gördüler. Birer birer evlerinden çıktılar ve camiye geldiler. Hep birlikte dua ettiler, şükrettiler.
Ertesi gün güneş doğduğunda köydeki herkes Yusuf'a teşekkür etti. "Senin sayende karanlıkta kaybolmadık" dediler. Yusuf gülümsedi ve şöyle cevap verdi: "Ben sadece bir lamba yaktım. Asıl ışığı bize Allah verdi."
Hazreti Nuh kavmini yıllarca Allah'a inanmaya çağırdı ama çoğu onu alaya aldı. Bir gün Allah ona büyük bir gemi yapmasını emretti ve tufan gelecek dedi. Hazreti Nuh gece gündüz çalıştı, tahtaları çiviledi, gemiyi sağlamlaştırdı. Kavmi ise bu çölde gemi mi olur diyerek dalga geçti. O sırada Hazreti Nuh iman edenleri ve her canlıdan bir çifti gemiye aldı derken gök delindi, yerden sular fışkırdı, tufan başladı. Gemi dalgaların arasında bir umut ışığı gibi süzülüyordu. Sular çekildiğinde Hazreti Nuh ve yanındakiler karaya ayak bastı. Gökyüzünde bir gökkuşağı belirdi. Allah'ın rahmetinin ve yeniden başlangıcın işaretiydi. Hazreti Nuh diz çöküp şükretti. Bizi kurtaran sensin ya Rabbi.
Bir dağ köyünde gözleri doğuştan görmeyen bir çoban yaşardı. Adı İsmail'di. İsmail koyunlarını seslerinden tanır, onlara el yordamıyla bakar ve asla şikayet etmezdi. Köylüler ona acır, bu adam nasıl geçiniyor diye sorarlardı. Ama İsmail'in koyunları hep sağlıklı, sütü bol, yünü parlak olurdu. Bir gün köyün en zengin adamı Şakir, İsmail'e imrenip yanına gitti. "Senin gözlerin görmüyor, ben ise her şeye sahibim ama senin sürülerin benden daha bereketli. Sırrın nedir?" diye sordu. İsmail tebessüm etti ve "Benim sırrım Rabbime güvenmek" dedi. Her sabah koyunlarımı otluğa salar, "Ya Rabbi sen onların rızkını verirsin" diye dua ederim. Elimden geleni yapar, gerisini ona bırakırım. Şakir bunu duyunca alay etti. Dua mı bereket getirir? Ben çalışır, kazanırım. O gün karar verdi. İsmail'in koyunlarını satın alıp kendi sürülerine katacaktı. İsmail'e yüklü bir para teklif etti. İsmail, "Bunlar benim geçimim ama madem istiyorsun al" diyerek koyunlarını verdi. Ancak Şakir'in sürülerine İsmail'in koyunları katılınca işler tersine döndü. Koyunlar zayıfladı, sütleri azaldı, yünleri döküldü. Şakir şaşkınlık içinde İsmail'e geri gitti. "Bu nasıl iş? Senin koyunların bende işe yaramadı." İsmail sakince cevap verdi. "Onlar benim elimde Allah'ın emanetiydi. Ben onlara dua ile bakardım. Sen ise sadece altınla. Bereket malda değil, kalpte başlar." Şakir o an utandı. İsmail'e koyunlarını geri verdi ve "Bana da dua etmeyi öğret" dedi. İsmail, Şakir'e tevekkülü ve şükrü anlattı. Zamanla Şakir'in sürüleri de bereketlenmeye başladı ama asıl bereketi kalbinde buldu.
Vaktiyle bir şehirde zenginliğiyle tanınan ama cimriliğiyle de ün salmış bir tüccar yaşardı. Adı Halit'ti. Halit her gün dükkanının önünde oturan yaşlı bir dilenciyi görür, ona ya azar çeker ya da hiç aldırmazdı. Dilenci ise her seferinde sakin bir şekilde Allah sana bereket versin diyerek dua ederdi. Bir gün Halid'in dükkanına bir müşteri geldi. Adam büyük bir sipariş vermek istiyordu ama önce Halid'in nasıl biri olduğunu anlamak için bir deneme yaptı.
Dilenciye yaklaşıp şu tüccara bir iyilik yapayım mı diye sordu. Dilenci ona ne verirsen Allah kat katını sana geri verir dedi. Müşteri Halid'den bir ekmek alıp dilenciye verdi. Halid bunu görünce öfkelendi. Benim ekmeğimi bedava mı dağıtıyorsun? Müşteri gülümsedi ve bu ekmek için sana 10 altın vereceğim dedi. Halid şaşırdı çünkü bir ekmeğin fiyatı bir altının onda biri bile değildi. Müşteri devam etti. Ama bir şartım var. Her gün bu dilenciye bir ekmek vereceksin. Parasını ben ödeyeceğim. Halit kabul etti ama içinden ne tuhaf adam diye geçirdi. Günler geçti. Halit her sabah dilenciye ekmek verdi. Dilenci de her seferinde Allah sana bereket versin diye dua etti. Zamanla Halid'in işleri açılmaya başladı. Siparişleri arttı, müşterileri çoğaldı. Bir gün müşteri geri geldi ve gördün mü dedi. Bir ekmeğin bereketi senin cimriliğini yendi. O dilencinin duası sana ulaştı. Halid o gün anladı ki Allah rızası için yapılan küçük bir iyilik beklenmedik kapılar açar. O günden sonra dilenciye sadece ekmek değil, elinden gelen her yardımı yapmaya başladı. Hazreti Yusuf zindanda bir Ramazan günü oruç tutuyordu. Gardiyan ona bir parça ekmek verdi ama Yusuf bunu yanındaki aç mahkuma uzattı. Ben sabrederim dedi. O gece rüyasında Allah'tan bir müjde gördü. Sabredene rızık gelir. Ertesi gün zindandan çıkıp bolluğa kavuştu.
Bir gün Hazreti Ali'ye iki kişi gelir. Biri diğerini şikayet eder. Ey Ali, bu adam benden borç aldı ama geri ödemedi. Diğeri ise itiraz eder. Hayır, ben kimseden borç almadım. Hazreti Ali ikisine de bakar ve şöyle der. Sizden biri yalan söylüyor ama ben hanginizin doğru olduğunu bilemem. Ancak Allah bilir. O halde Allah'ın adaletine bırakalım. Adamlar gider ama birkaç gün sonra borcu inkar eden adam pazarda yere yığılır. İnsanlar yanına koştuğunda elinde bir altın kese vardır. Ölmeden önce fısıldar, hakkını yediğim adamın altınları, onları ona verin. Ve böylece Allah'ın adaleti gecikse de tecelli eder. Bir gün yaralı bir kuş Hazreti Süleyman'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Hazreti Süleyman dervişi hemen huzuruna çağırtır ve ona sorar. Bu kuş senden şikayetçi, neden kanadını kırdın? Derviş kendini savunur. Sultanım, ben bu kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı, yanına kadar gittim, yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı. O esnada kanadı kırıldı. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner ve der ki, bak, bu adam da haklı. Sen niye kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış. Sen hakkını savunabilirdin. Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun. Kuşun kendisini savunması Hazreti Süleyman'ı da şaşırtır. Efendim, ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsaydı hemen kaçardım.
Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez, bunlar Allah'tan korkarlar diye düşündüm ve kaçmadım. Hazreti Süleyman bu savunmayı doğru bulur ve kıssanın yerine getirilmesini ister. Kuş haklı, hemen dervişin kolunu kırın diye emreder. Yaralı kuş o anda, efendim, sakın öyle bir şey yaptırmayın diyerek öne atılır. Neden diye sorar Hazreti Süleyman. Kuş sebebini şöyle açıklar. Efendim, dervişin kolunu kırarsanız, kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyi